Başla.
Kayıt.
<laughs> Tamam. Merhaba arkadaşlar, yine bir ritüel videosuyla beraberiz. Ee, kısa videoları, kısa ritüel videolarını çok seviyorsunuz. Bunun farkındayım. Yine çok kolay uygulanabilir bir ritüel videosu çekiyorum size. Ee, bu ritüelimizde ihtiyacımız olan şey e, en az bir dilek, her bir dilek için bir mıknatıs ve bir kaktüs. E, neden kaktüs derseniz, kaktüsün çevredeki e, radyasyonu çekme ve yayın yapma özelliği vardır. Kaktüsün yüzde doksanı kadar miktarı sudur arkadaşlar. Kaktüs çok fazla su içeren bir miktar bitkidir ve yayın yapar. Suyun iletkenliğiyle yayın yapar. Haliyle mıknatısın da çekim gücünü zaten biliyoruz. Enerjiyi de çektiği gibi maddeyi çekme özelliği var. Şimdi bu iki özelliği birbirinin içerisine katarak biz bir ritüel yapacağız. Ne yapacağız? Ritüelimizde dileğimize odaklanıyoruz. Ne istiyoruz hayatımızda? Ee, işte genellikle herkes aynısını istiyor. Para istiyorsunuz, eş istiyorsunuz, ev istiyorsunuz, sağlık istiyorsunuz. Hangisi ise isteğiniz hiç önemli değil. Her bir dilek için bir mıknatıs yalnız kullanacaksınız. Dileğimi mıknatısa yüklüyorum. Bu mıknatısa diyorum ki e, sevgili mıknatıs, benim istediğim şeyi bana getiriyorsun. Tez günde iyilikle, kolaylıkla, güzellikle, rahatça, keyifle. Artık burasını siz dolduracaksınız. İyi niyet cümlelerinizi ekleyin üzerine lütfen. Ve ondan sonra bunu kaktüsün dibine ekiyorum ben. Mıknatıs ekiyoruz arkadaşlar. Sonra her bir dilek için bir tane, işte bunda sağlık diledim ben diyelim ki. Çok daha spesifik e, konuşalım. E, ne diyelim, işte yaz tatili. İşte yurt dışında yaz tatili diliyorum. İşte e, sevgili mıknatıs, benim bu yaz yurt dışında tatile çıkmam için neler mümkün? İyilikle, kolaylıkla, rahatlıkla, ferah içerisinde neşeyle gideceğim bir tatili bana doğru çekmeni diliyorum deyip mıknatıs mıknatısı çekti tabii. Ekiyorum. Sonra bu hangi mıknatısın hangi dileğe ait olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Mıknatısı ektik. Dileğimiz olduktan sonra bu mıknatısı oradan çıkartıyoruz ve dilek dilemek isteyen birisine veriyoruz. Çünkü artık o mıknatısın görevi bizim dileklerimizi çekmek oldu. Herhangi bir şekilde başka bir yerde mıknatıs görevi görmeyecek. Sadece dilek çeken bir mıknatıs haline gelecek. Ee, o yüzden de bu mıknatısların üzerine gerekiyorsa boyayın e, ya da adınızı yazın. E, ya dileğin adını yazın ya da bir ip bağlayın, bir şey yapın ama yani onu belirleyecek bir şey yapın ve ondan sonra gerçekten iyi niyetle e, bir şeye ihtiyacı olan, sizinkine yakın bir isteği olan, e, dileğinden emin olduğunuz kişiye bunu hediye edeceksiniz. Ve ben şeyi çok hoşuma gidiyor. Bu kaktüsleri çoğaltıyorum. Kaktüs saksısıyla birlikte veriyorum isteyenlere. E, Bunu da tavsiye ederim. Artık böyle küçücük saksılarda bunları çoğaltıp da arkadaşlarınıza dilek kaktüsü olarak da hediye edebilirsiniz. Bu çok başarılı bir çalışmadır arkadaşlar.
Deneyin bakalım. Siz neler isteyeceksiniz, nasıl isteyeceksiniz? Ee, ekstra bir çalışma isteyenler lütfen yoruma yazsınlar. Sizin yorumlarınız benim için çok kıymetli çünkü bana ışık oluyorsunuz. Ne çekeceğimi ben bazen bilemiyorum ama evrendeki her şey her şeyle ilgilidir ve her şeyle ilgili bir video ve bir ritüel yazabilirim. Ee, bana çok spesifik bir şekilde isteklerinizi yazarsanız o istekler üzerinden ben mümkün olduğunca ritüel çalışma ve video çekmeye çalışıyorum. Tabii ki farkındalık sohbetleri de yapıyoruz bunun üzerine. Sadece ritüeller değil, bununla ilgili farkındalıklar da çok kıymetli. Lütfen bu farkındalık sohbetlerini de dinleyin. Ee, en ufak bir değişim sizin gelişiminiz açısından çok önemli. Kendinize iyi bakın.
Bir şey sorabilir miyim?
Efendim, tabii.
Bir şey sorabilir miyim? Ee, şimdi böyle büyük saksıya değil de az önce bahsettiğiniz gibi ufak ufak saksılar alıp hepsinin dibine birer tane diksek.
Tabii ki o da olabilir. Yani o saksı değil mi?
Yani bunların üzerine yazıp onların hangisi diye ayırt edeceğimize bu ufak ufak hani çiçekçilerde satılan saksılar, kaktüs saksıları var ya, süs.
Ha, her bir mıknatıs için bir saksı mı düşünün?
Evet, evet.
Tabii tabii o da olabilir. Yani o nasıl isterseniz. Dileğiniz için sonra o saksıyı olduğu gibi hediye edebilirsiniz mesela birisine. Çok
Yani mor saksı sağlık, sarı saksı para, işte kırmızı saksı ev, pembe saksı tatil.
bu çok iyi fikirmiş ya. Vallahi bu benim aklıma gelmemişti. Bu çok iyi fikirmiş. <laughs> Bu çok eğlenceli bir fikirmiş yani. Böyle yapılsa daha güzel olur.
Tamam.
Gerçekten böylesi daha güzel olur. <laughs> Peki onu deneyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.